Yiyeceğiniz maddelerinden zahireyi, evet zahireyi seçin, tartın. Tübarikullahu leküm fih. Allah onda bereket halk eder. Evet, şimdi eğer tartmazsan eksik oldu, fazla oldu, böyle şüpheli, bu şüpheden uzak olursunuz. Allah da bu suizandan bereket hasıl eder. Uzak olunca bereket. Evet. Bunda şimdi tabii bu hadisle ilgili bir de Peygamberimiz buyuruyor ki parayla ilgili bir şey alışveriş yaptınız mı aranızda mutlaka onu yazın diyor. Şimdi baba, oğul, evet malını taksim etmiyorlar. Oğlan kazanıyor. Ne olsa diyor babam bir şey demez veya oğlan bana bir şey söylemez. Böyle söylüyorlar, konuşuyorlar öyle. Buralar senin oğlum diyor. Ama başka mirasçıları da var. Başka alışveriş yapıyorlar. Tamam oğlum işte bunu sen aldın, bu ev senin. Ama yazmıyorlar. Böyle babasının üzerine. Şimdi biz öyle çok gördük. <clears throat> Babalar sağken can ciğer birbirlerine merhaba merhaba. Baba ölünce, bölüşme gelince o zaman birbirlerine <laughs> can düşman oluyorlar. Çok kavgalar gördük böyle. Bizi de çağırdılar tabii, barıştırmaya çalışıyoruz. Peygamberimiz diyor ki para işi oldu mu? Kardeşiniz olsun, amcanız olsun, dayınız olsun, dostunuz olun, yazın diyor. Yazın. Burada şu kadar alacağım var, şu kadar vereceğim var. Bir şey olsun, böyle kavgalara meydan olmasın. İşte böyle Peygamberimiz burada da bunları söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bu Peygamberimizin sözlerine şey edersek, evet şey edeceğiz, rahat edeceğiz, sıkıntı gelmeyeceğiz.